Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu hafta BİM marketlerine gelen ürünleri inceliyor olacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Çocuk polar kırk lira. Uzun fermuarlı polar altmış lira. Kadın polar altmış lira. Erkek mont altı taksit seçeneğiyle yüz elli lira. Lüks ev botu simli otuz beş lira. Kapşonlu kadife takım bayan seksen lira. Avcı çizmesi elli lira. Dekoratif saksılı çiçekler on lira. Fakir dik durabilen süpürge iki yüz seksen lira. Kapı arkası askılık yirmi üç lira. Çocuk sandalyesi yirmi sekiz lira. Sevimli hayvanım on sekiz lira. Yağmur damlası oyuncağı yirmi lira. yüz parça puzzle otuz lira. Barbie bebek farklı seçeneklerde otuz lira. Lisanslı oyuncaklar on lira. Kodlama oyunu yirmi lira. Neşeli enstrümanlar altmış lira altı taksit seçeneğiyle. Oyuncak yük helikopteri on yedi buçuk lira. Eğlen öğren kitapları dört lira. İnkılap boyama kitapları beş lira. Mevlana'dan çocuklara hikaye kitapları beş lira. Kütahya porselen yemek takımı yüz altmış lira. Chef's marka karnıyarık tenceresi seksen lira. Kiwi marka katı meyve sıkacağı üç yüz lira. Kütahya porselen fırın kabı yirmi iki buçuk lira. Granit efektli sosluk yirmi üç lira. Kütahya porselen fırın kabı elli lira. Kütahya porselen otuz sekiz santim fırın kabı yetmiş lira. Fakir waffle makinesi iki yüz altmış lira. Şarjlı damacana pompası kırk lira. Cam supla on beş lira. Servis ve sunum kasesi on sekiz lira. Tuzluk biberlik altı lira. Saplı paslanmaz süzgeç on yedi buçuk lira. Poşet yapıştırıcısı otuz lira. Paşabahçe desenli cam saklama kabı beş lira. Çiçekli bitki çayı ve kahve demliği altmış lira. Çocuk masası elli lira.
Love marka üçlü meşrubat bardağı on beş lira. Büyük şekilli kupa kırk lira. Küçük şekilli fincan otuz lira. Kavanoz çeşitleri on altı buçuk lira. bin beş yüz C C'lik kavanoz çeşidi yirmi lira. Yağlık otuz lira. Elit kulaklık yedi yüz seksen lira. Kitaplıklı çalışma masası üç yüz lira. Ofis sandalyesi iki yüz seksen lira. Wireless mouse yüz on beş lira. Kablosuz klavye ve mouse seti iki yüz on dokuz lira. Şarj özellikli masa lambası seksen lira. iki bin beş yüz C C'lik kavanoz çeşitleri yirmi beş lira. Casio marka hesap makinesi doksan lira. Ayarlanabilir telefon ve tablet tutucu stand on beş lira. Mini wireless klavye elli lira. Casio marka masaüstü hesap makinesi elli lira. Işıklı telefon standı yüz lira altı taksit seçeneğiyle. Fotokopi kağıdı otuz lira. Uhu Patafix yirmi lira. Aksesuar seti yirmi üç lira. Meyve desenli kokulu defterler beş lira. Trend kırtasiye seti altmış lira. Yapışkanlı not kağıdı seti yirmi lira. Pensen marka yirmi beşli tükenmez kalem yirmi beş lira. Şık tükenmez kalem on beş lira. İkili makas seti yirmi lira. Tekli koli bandı beş lira.